Ben Malatya Doğa Koleji öğrencisi, 10. sınıf öğrencisi Ahmet Akça. Şimdi sizlerle nişastanın nasıl parçalandığını inceleyeceğiz. Kullanacağımız malzemeler seyreltik hidroklorik asit, seyreltik sodyum hidroksit, tükürük ve birazcık nişasta kullanacağız. Şimdi nişastamızın bir miktar nişasta büretlerimizin içine bırakıyoruz. Şimdi nişastamızı ilave ettikten sonra karıştıralım. Bagetimizi temizleyelim. Yine karıştıralım. Temizleyelim. Karıştıralım. Ve şimdi gözlemlediğimiz deneyde asitlerin nişastanın parçalandığını görüyoruz. Yine burada da parçalanmış ama bazıda nişastanın aynı başta koyduğumuz gibi olduğunu görüyoruz. Ve arkadaşlar, beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum.